Can't get no sleep.
Hadi bakayım bismillah geliyorum. Canım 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 haydi.
Kampı basalım.
Gel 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 gel. Tamam gel buraya. Hasan. Hasan. Oğlum Ece bitir Ece. Oğlum Ceren'in müziği vermemiz lazım ha.
İslam abi.
Oğlum abi telsiz kullanmayın.
Bir karar telsiz kapatabilir miyiz? Tamam beynimin anası sikil tamam ne olur tamam. Yalvarırım.
Bir şey var.
Oğlum oyun içi telsiz kullanmayın.
Kanka bana vuruyor.
Oğlum oyun içi telsiz kullanmayın.
Oğlum 3 metre
Kendine müzisyen geldi. Kendine müzisyen geldi. Elektro gitarıyla kendine müzisyen bak. Elektro elinde gitarı var çalıyor.
Öldüm amına şaşırdım.
Oğlum adam bir şey gitarla vuruyor kafanıza, salak mısınız? Hamsi niye ölüyorsun?
Ha kim vurdu? Oğlum beni domattılar.
Evladım. Elektrik değil. Ananı sikeyim senin.
Kanka bu niye ne bu oğlum?
Ama amına kodum onu vurdu bu. Ananı sikeceğim seni dur.
Kalk ayağımına koydum.
Orospunun evladı sisata kaptı bak. Nereye gitti lan o? Arda gel gel Arda gel. Bunlar hemen kukuru kurutsam amına koyayım gel.
Tamam abi kimi peşliyorsun?
Gel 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 gel. Onun mu geri geldi? Amına kodum oğlu. Yardım etsene bak.
Orospu evladı.
Vur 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 vur. Vur anasını siktim evladı vur.
Kes bacaklarını kes orospu çocuğunun bacaklarını.
Amına kodum onu.
Ben bunu Tamam.
Tamam onu açıklayacağım.
Çok öndesiniz. Bizi bekleyin isterseniz tamam.
Buna koydum çocukları. Bana itaat edeceksiniz. Bana itaat edeceksiniz. Eğer benim sözümü dinlemezseniz hepinizi sikerim. Orospu çocuğum ki ölüm listesine alırım sizi hepinizi. Sana şimdi toplanı sikerim. Anladın mı? Ben size bir şey yaptım da bana cevap vereceksiniz. Adam haklı bana cevap vereceksiniz. Ha cevap vermiyor musunuz? O zaman bak nasıl alıyorum size ölüm listesini. Ananızı sikerim siz. Hepinizi. Ben sizin patronunuzum, ben sizin liderinizim. Ananızı sikerim siz. Bana itaat edeceksiniz. İtaat.
Ha yeter gel buraya gel gel alayım gel.
Oğlum ne oldu?
Abi ben beynimi bıraktım. Beynim şu an yok. Beynim şu an oflatacağım. Hamsi bak dinle. I'ya bas I'ya. I'ya bas. I'ya bas.
Basıyorum, basıyorum.
Orada sağ tarafta böyle külotlu çorap.
Almıyor, almıyor.
Tamam Ali. Ali sen ne yap biliyor musun? Burada şöyle şöyle riski bir tek tam burada.
Tamam abi.
Naşor. Yukarıda odun götür buraya.
Kimi? Ali mi?
Oğlum yukarıda odun götür buraya.
Ananı sikerim.
Oğlum yukarıda odun götürsene Naşor.
Bana şuradan bir taş bulu alsana ya.
Anasını siktim evladı. Odun götür. Amına kodumun evladı. Ben sana bir şey dediğim zaman içine etme. Amına kodumun oğlu. Tamam gördün mü? Gördün mü ona? Spo, bana odun götür.
Oğlum onları nerede buldunuz?
Koyuyorum ben sana et. Sana özel et koyuyorum.
Tamam beyler dinle. Ha buraya yemekleri ayarla.
Koydum, et koydum.
Yemekleri ayarla. Oho yemek mi oğlum bu?
Çocuğu.
Abi yemekleri ayarla.
Bunu çocuklar ananızı sikeyim sizin ya. Bütün etlerimi aldılar, ben oynamam ya.
Ali bana ışık tutsana sen. Ben odunları kırarken bana ışık tut. Ya Ali oğlum.
Oğlum yanıyorum ben.
Oğlum bana ışık tut, ışık. Alın ışık.
Aa böcek çıktı.
Oğlum ışık al. Oğlum el ışığı. Seni ışık olarak kullanacağım.
Yerde böcek var Kaan abi.
Işığı alacağım ışık.
Oğlum amına kodumun. Ya oğlum ışığı bul al elini.
Abi ışığı bana atsana.
Ali L'ye bas. Ali L'ye bas.
Aşağı atıyorsun.
Oğlum ay başını öğretsene.
Evet, tamam. Evet.
Öldüğü zaman bak
Ananın mı Başakşehir?
Amına yere.
İslam abi gel, İslam abi gel.
Ha abi.
Terörist amına kodumun o. Git attı buraya molotof. Oğlum salak mısın? Işık tutsana buraya.
Tamam tutuyorum gel.
Oğlum bunun içinde ayrı yok bunun amına koyayım.
Ananı sikeyim yandım ya.
Oğlum ne yaptın Arda? Arda ananamı ya. Oğlum ne yaptın buraya? Ya Arda.
Amına kodumun teröristi. Ben ölüyorum.
Çantam yok yok abi, çantam orada bak karşıda.
Tamam git al.
Yerde.
Tamam git al.
Ama gidersem geri dönemem belki. Hakkını helal et.
Gidersin sen git.
Hakkını helal et.
Haydi aslanım yaparsın sen. Helal olsun.
Hakkını helal et.
Helal olsun.
Tamam. Allah.
Ali T'ye bas. Ali T'ye bas Ali. Ali böyle galiba Ali'yi kaybettik.
Ölmüş olabilir.
Ali ölmüş olabilir. <laughs> Oğlum Ali ölmüş.
Diri diri ayak gitti hadi.
Alo. Alo sesim geliyor mu?
Ali söyle Ali.
Evet. Maalesef geliyor maalesef.
Abi çok kötü durumdayım.
Ali'nin anasını sikiyorlar. Koş.
Abi çok kötü durumdayım. Çantamı geri aldım. Çok kötü durumdayım. Zombiler mombiler çıkıyor karşıma.
Ali'zim sakin ol, Ali'zim sakin ol.
Abi geldiler.
Acil durum 2000 yolu hazır ya Ali'zim sakin ol.
Abi geldiler, geldiler abi.
Ali bekle can aldı. Oğlum masörüm yok. Oğlum ne oldu buraya? Oğlum benim ne oldu? Ya Ali. Ya. Ya Ali.
Ya abi yanlışlıkla şey yaptım ya.
Benim ben ama bunu infaz
Ya oğlum ya. Aptal oğlum.
Abi ya. Abi yanlışlıkla bozdum burayı ya. X'e bastım.
Oğlum salak falan mısın ya? Abi odur kafana atsam amına koyayım ya. Ya oğlum.
Abi.
Ya sen.
Abi bilmiyordum.
Amına kodumun oğlum.
Bunu siktimi sala.
Abi
Bir sikerim ya. Ya muşama ne yapayım ben? Muşamayın ne yapayım ben Ali? Lan git yemek bul.
Ali gel buraya amına kodumun piçi.
Abi dışlanıyorum ben ama.
Kayra Bey, Kayra Bey.
Ağzını almıyor amına koyayım niye?
Bak şöyle. Direkt odun yerde ya, odunun üstüne. Aa dur. Bak
Yo bazen alıyor bazen almıyor, ben onu anlamadım.
Burası daha eğlenceli.
Bak önce yere bak, sonra böyle. Bak yere şeyle koyacaksın.
Ya Rabbim. Oğlum ha buraya niye koydun onları?
Ya sen gerizekalı mısın?
Ege abi sana dedim bunu.
Pardon pardon.
Beni niye bitiriyorsun piç?
Ya sen gerizekalı mısın?
Ha bir kere bassam anladım aşı.
Tamam tamam. Şaka
Bir de
Destek lazım.
ekibimiz hayırlı olsun. Baya uğraştık. <laughs> Ay yaptım. Anasını sikim yaptık.
Hayırlı olsun.
Ege gel.
Oğlum burası çardak. Çardak.
Abi sanki ev değil de oturma bankı gibi, otobüs durağı gibi olmuş, tamam.
Aa, çok doğru, ben yerine fark ettim. Otur o, doğru o şey Kaan beni arabayla alsana.
Şu eve bakalım gel Ege oraya.
Kaan beni arabayla alsana. Arabayla alsana, ben duraktan alan adam. Oğlum beni
Beri topladığımız odunlar otobüs durağına mı gitti, tamam.
<laughs> Oğlum durak için yaptım bunu, tamam. Oğlum bak.
Biz geliyoruz.
Kanka yani bak anasını siktimin evladı.
Ben Kemal geliyorum.
Döndün kartalana bir şey diyeceğim. Ulan oğlum açız ölüyoruz. O paraşütü birinin el bombası, birinin molotof kokteyli. Ya bir sike yaramıyoruz ki. Madem böyle uçsan anasını siktim onu ne girdik ya.
Bir şey diyeceğim, bir şey diyeceğim. Beşiktaş başkanı geliyor, Ahmet Türkçebi geliyor. Tepeye bakın.
Geldik.
Oğlum ben kupatacağım.
Gözüm acıdı ama.
Aa kadın geldi, kadın geldi.
İslam abi şunu bir...
Oğlum bu ne? Dur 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 dur. Dur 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 dur. Merhaba dur dur dur. Ben gördüm. Siktir gidin. İkinci kaptan sikeceğim ben. Hanım canım ben üç çocuk lan. Nasıl sikeceğim ki?
Başkanım çok fena bir azgınlık var. İlk ben sikebilir miyim?
Abi.
Oduncudan başkanı sikebilirsiniz. Boş şans.
Teşekkür ederim.
Hadi toplantı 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 toplantı.
Ha yani he.
Abi, ben odunculuk olarak istifa ediyorum. Ben görev yapıyorum. Çok açım. Aç aç çalışamam.
Tamam gel buraya. Gel buraya.
Görev yapıyorum. Abi yapma ya. Öldüm
Ali bizim arabaları getir Ali.
Amını dalağını sikerim. Siktir et. Ali'ne kaymış. Uçurumdan düştü öldü.
Hadi hemen geri geri buraya. Çabuk.
Ben
Kim o yarra?
Araba buldum geliyorum. Araba buldum geliyorum.
Bu kim arabanın yanındaki? Ha bu kim?
Ben. Benim.
Sen ne yapıyorsun?
Araba buldum abi. Araba getiriyorum.
Arabayı ne yapsın? Arabayı ne yapsın sen araba?
He?
Arabayı ne yapsın?
Abi araba lazım olur ya çıkmıştık işte. Sonra eşya meyşa savaşa gideceğiz, araba lazım.
Ta arabaya git şey yap.
Abi öldürme beni.
Yo vurmayacağım. Arabaya git bizi kapının önünde park et. Oradan git oduna çabuk.
Tamam.
Hadi yürü.
İyi tamam. Ama yemek yemem lazım. Açım yani açım. Ya, amele amele çalışıyor zaten açız.
<laughs> Sen gitsene buraya. Yanıma gelsene. Amına siktir. Yanıma.
Ayo ayo ay ay gelmeyeceğim.
Sen yanıma gelsene. Hala yemek diyor. Amına kodumu piçi. Biz savaşta çalışıyoruz görmüyor musun?
Kolay gelsin.
Ali gelsene be Ali.
De benim anamı iki tane yamyam sikmeye geldi.
Ali. Ha bu ilerideki çalılığa bir girsene. Bir çalılığa gir bakayım bir.
Ne çalıya?
İlerideki çalıya girse orada bir şey var.
Ananı sikeyim. Dur abi hemen öldürüyorum onu. Hemen öldüreceğim onu. Amına kodum gel.
Ya amına böyle git. Mal Ali.
Eve destek lazım, eve destek lazım. Hepimizin anasını sikler.
Ananı sikerim. Amına kodumun Sen kimin yakışıklı lan piç?
Dörtlü combo.
Ha? Amcık. Hatırım lan köpek. Ha? Yarra. <clears throat> Acele tamam. Arkadan ses atak. Boss is GG. Ya vurma vurma. Amına vurma. Vurma. Demin canavarı anasını siktim. Şimdi amına koyarmışım ha. Bir daha görmem sikerim. Ev konuda hassasım. Ben bir daha görmeyeyim.
Kanka pijamamla nasıl kalktım gördün mü?
<laughs> Yarram ya pijamam var amına. Ya oğlum ben bunu nasıl geri koyacağım? Ya oğlum bu delik yaptın oraya ya. Şimdi moralim bozuldu amına koyayım. Ha bunu tamir etsene be.
Tamam halledeceğim dur. Hallediyorum. Bekle.
Aha benim neyim var, benim neyim var, bak dur.
Oğlum kaya kim getirdi buraya?
Bak bak kameram var.
Aa kanka dinle dinle. Kanka bu tuvalet deli olsun. Tuvalet deli olsun bu.
Bak kameraya bak. Bak, bak,
Ya oğlum orospu ne evlat açsız aç. Sen bana oradan görüyorsun GoPro'yu götürüyorsun amına kodumunu.
Kamera
Abi yemek yok mu ya?
Bana ne oğlum? Evime vuran amına koyarım. Evime kimse dokunamaz.
Adam eve girdi.
Tam eve girdi, eve girdi.
Oo.
O ne oğlum ama inne aşağı ama. Daha yeni yaptım. Orospu evladı evi daha yeni yaptım. Anasını siktim evladı. Dokunma ananı sikerim.
Lan gücüm yok, gücüm.
Oğlum evime dokunanın anasını sikerim.
Başkanım Ege abi hepsini öldürdü.
İslam, İslam, İslam. İslam kaç.
Kanka vay ben burada eve dokunanı amına koyarım.
Ali Ali Ali. Ali lan adam
İslam kaç.
Kanka yana bana giriyorsunuz. Oğlum eve...
Dinamit patladı.
Senin ben ananı avradını sikeyim orospunun evladı. Eve 5 saat uğraştım ya. Ya oynamıyorum ben çıktım oyuna amına koyarım insan. Orospu evladı git dinamit attı oraya.